Merhaba, iyi günler. Ben Kırklareli Teknik Bilimler Fakültesi'nde bilgisayar programcılığı bir öğrencisiyim. Bugün sizlerle birlikte e, final ödevimizin sorularını yapacağız. İkincisini. Şimdi hep birlikte ona geçelim. Öncelikli olarak bizden ne istiyor hocamız? on elemanlı bir dizinin ortalamasından büyük olan elemanları ayrı bir diziye aktaran ve sonunda diziyi ekrana gösteren kodu yazın ve çalıştırmamızı istiyor. Şimdi Visual Studio Code'a geçerek nasıl yazdığımıza bakacağız. İlk olarak int dizi deyip içine içine sıfır yazıyoruz. Sonra kullanıcıdan tekrardan int eşittir toplam deyip eşittir sıfır deyip noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Sonrasında ise console writeLine yazıp nokta writeLine yazıp içine on elemanlı bir dizi sayısını gireceğiz. Yavaş yavaş yazıp on elemanlı diziyi doldurması istenir değil de on elemanlı dizi sayıları giriniz. Sonra yazdıktan sonra iki nokta koyup parantezimizi kapatıp noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Bir alt satıra geçip for deyip int deyip i eşittir sıfır deyip noktalı virgül koyuyoruz. Sonra ise i pardon i deyip Ee, pardon yanlış yazdım. I eşittir sıfır deyip dizi length deyip ee, şu an bir hata veriyor. Tekrardan teker teker yazıp length deyip i plus plus deyip kapatıyoruz. Bir alt satıra geçip şimdi ise console write yazıp console nokta write line yazıp write line'ı siliyoruz, pardon, write yazacağız. Sonra içine dolar simgemizi koyup tırnak işaretimizi açıp içine ise dizinin D harfi büyük olacak bu arada. Dizinin süs parantezimizi açıp i pardon yazamadım, i artı deyip bir deyip parantez parantezimizi kapattık. Nokta deyip elemanlarını elemanlarını giriniz deyip iki nokta koyup kapatıyoruz noktalı virgülümüzü ekleyerek. Bir alt satıra geçip dizi deyip kare parantezimizi açarak içine i yazıyoruz. Kare parantezimizi tekrardan kapatıyoruz.
Sonra ise eşittir int parse yazıp console write, write line deyip kapatıyoruz. Bir alt satıra geçerek toplam plus plus noktalı virgül yazıyoruz. Plus plus noktalı virgülümüzü yazdıktan sonra nokta pardon toplam artı eşittir deyip dizi dizinin içerisinde ise i yazıp kapatıp noktalı virgülümüzü ekleyip bir alt satıra geçeceğiz. Şu anda bir sıkıntı yaşıyorum. Tamam, hallettim. Şimdi parantezimizi yazdıktan sonra pardon, bir hata çıktı. Ee, bunu şöyle yapmıyorduk. Pardon, düzeltmeye çalışıyorum. Bu yaptıklarımızın sebebi ise kullanıcıdan on elemanlı diziyi oluşturmamızı istediğimizden dolayı yaptık bunu. Şimdi tamam, hatayı düzeltmeye çalışıyorum. Hatamı düzelttim. Şimdi içerisine double double evet ortalamasını hesaplamasını isteyeceğim ben. Ortalama double ortalama eşittir yapıp double toplam deyip e, ters slash koyup dizi nokta length diyeceğiz. Dizi nokta büyük harfle başlayacak. Length dedikten sonra noktalı virgülümüzü yazacağız ve bir alt satıra geçip console readline yazıp dolar işaretimizi kullanıp İçine ise ters slash'ımızı koyup, pardon yanlış oldu. Ters slash'ımızı kullanıp, neden olmuyor? Bir dakika. Heh, şimdi oldu. Dizinin ortalamasını isteyeceğiz. N dizinin ortalamasını isteyeceğiz. Ortalaması deyip iki nokta koyup parantezimizi açıp ortalama yazacağız. İçine ise sonra noktalı virgülümüzü kapatıp, pardon, süslü parantezimizi kapatıp, şu an, şu an sıkıntı veriyor, pardon. Heh, şimdi oldu. Ters slash noktalı virgülümüzü ettikten sonra bir alt satıra iniyoruz. Şimdi ise ortalamadan büyük elemanları ayrı bir diziye aktarmayı yapmak için int etiketini kullanacağız. Int büyüktür büyük elemanlar deyip eşittir yapıp new int yazacağız. İçine ise tekrardan kare parantezimi oluşturup içine dizi nokta length yazacağız. En iyisi bunu yazmak bana biraz zorluk veriyor. Şuradan bir kopyala yapıştır yapıp içine yazayım ben. Length dedik. Şimdi kapatıp iki noktalı virgülümüzü koyup bir alt satıra iniyoruz. Bu maksimum boyutta aynı boyutta olabilirlikten dolayı. Şimdi int index eşittir sıfır noktalı virgül yazacağız. Şimdi bir aşağı indik. For döngümüzü yazıp içine int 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 i eşittir sıfır noktalı virgül dedik. Sonra küçüktür işaretimizi kullanacağız i'den sonra. Tekrardan dizi nokta length diyeceğiz.
Hepsi büyük harfli oldu, pardon. Length diyeceğiz. İki noktalı virgülümüzü koyduktan sonra i plus plus yazıp bir alt satıra geçeceğiz. Pardon, şunu şöyle daha estetik görünmesi için biraz alta aldım. Şuradan bir alt satıra geçip if deyip parantez açıp içine dizi i, tabi kare parantezimizi oluşturup içine i'mizi yazacağız. Sonra büyüktür işaretimizi kullanıp pardon büyüktür işaretimizi kullanıp ortalama yazacağız. Şimdi tekrardan bir alt satıra geçtik. Büyük elemanlar, E harfi büyük olacak. Elemanlar kare parantezimizi açarak içine indeks yazacağız. Sonra kapatıp içine eşittir i bir i deyip pardon dizi deyip içine i yazıp noktalı virgülümüzü koyduktan sonra, pardon, niye böyle yapıyor? Noktalı virgül koyup ve alt satıra geçerek indeksimizi yazıyoruz. İndeks artı artı yazıp kapatıyoruz. Yazacağımız kodlar şu anlık bu kadardı. Çalıştırmasını da diğer videoda.